UBA, Uzay Bilim ve Astronomi Festivali'nin giriş alanındayız. Şöyle devam edelim. Yürüyelim birlikte. İlk etkinliğimiz ve seneye UBA 2 yapılacak. Bakın burada karşılayacak arkadaşlar var. Logomuz, her şeyimiz burada. Bakın ne kadar doğal takılıyorlar. Hiçbir şey yokmuşçasına. Geliyorsunuz buraya, ne yapıyoruz burada? Kayıt yapıyoruz.
Evet, öncelikle ismimizi öğrenip kaydımızı alıyoruz.
Kontrol ediyoruz.
Daha sonra ben Ayça, buradan sizi karşılıyorum.
Biz sizin isminizi öğrenelim. Siz kimsiniz? Ayça.
Daha sonra şeker çikolatamızı ağzımız tatlanıyor.
Gördüğünüz gibi çikolata. Hollanda'dan da getirmemiş Burak abi.
Soğuk ikramlarımızı daha sonra kaydımızı orada verdikten sonra alabiliyoruz.
Tamamdır. Siz kimsiniz? Ne yapıyorsunuz?
Dilara ben de.
Dilara.
Burada Ayça'ya yardımcı oluyorum.
Niye mavi mavi giydiniz?
Öyle rengimiz belirlendi.
Çünkü ekipten olduğunuz için.
Ekipten olanlar mavili giyiniyorlar, sizlere yardımcı oluyorlar.
Gördüğünüz gibi ekip arkadaşlarım. Sen kimsin?
Ben de Sabri.
Sabri sen ne yapıyorsun?
Ben de yardımcı olurum genelde. Gelen.
Sen Asteria Space ekibinden.
Evet.
Bizim ekipten.
Furkan ben. Ben fotoğraf falan çekiyorum.
Bazı arkadaşlar gözlemde yardımcı oluyor. Mesela astronomi okuyanlar özellikle teleskop bilgileri olduğu için ona, bizim ekipte işte el ayak işleri gördüğünüz gibi. Geldim.
Hoş bulduk. Ben Mustafa Mert. Çevreyi tanıtıyorum. Etrafı kolajen ediyorum.
Çok güzel.
Öyle. Buranın güvenliğini <laughs> sağlıyorum.
Bodyguard'ımız Mustafa Mert. Bodyguard olarak. Şimdi bara doğru gidelim. Evet, bir kişi daha geliyor. Hanımefendi bir bakar mısınız? Biz Beyaz Show'dan <laughs> magazin ekibinden siz kimsiniz efendim?
Ben Duygu Esendemir, Asteria Space'in kurucusuyum. Burada harika.
Etkinliğin beyni.
Yok ya, öyle mi diyelim?
Yo öyle.
Valla.
Çok emek, çok emek var. <laughs>
<laughs> Teşekkür ediyorum. Koşturuyoruz, girişler var, telaşlar var. Yaklaşık bir saat sonra etkinliğimiz başlayacak. Bence çok güzel olacak. Dün reklamı mecburen artık durdurmak ve kapatmak zorunda kaldık ama hala gece gerçekten 12'de bana yazanlar oldu, hani yer var mı diye. Çok teşekkür ediyorum.
Çok geç maalesef ama bir sonraki etkinliğiniz zaten Perseid olacak. İstersen ondan da bahset.
Aynen. Malum biliyorsunuz en güzel göktaşları yağmurundan bir tanesi Perseid Göktaşı Yağmur. Etkinliğimiz Ağustos ayında, 12-13 Ağustos ayında planlıyoruz. Duyurular için sayfamızı takipte kalın.
Teşekkür ederiz. Biz devam edelim kamp alanını gezmeye.
Çok güzel. Yani zaten hepimiz yıldız tozuyuz. Oldukça güzel bir
Şeyler de çok güzel mesela. Yörüngeler ISS, International Space Station 455 kilometre. Hani burada Merkür'ün şeyini gösteriyoruz. İşte hangi mesela Iğdır'ı koymuşuz. Iğdır 1718 kilometre ötede falan böyle.
önemli.
Aa, birisi var burada. Gel bakalım Mavili. Hop. Mavili. Konuş oğlum.
Merhabalar, ben Mustafa Kılıç, Ege Üniversitesi Astronomi Bölümünden. Ben ne yapıyorum? Burada gözlem şenliklerine işte yardımcı olacağım. Bir sunumum var, hocalarımız sağ olsun.
Oh çok güzel.
Güneş aktivitesi üzerine. Onu sizlerle paylaşacağım.
Onun haricinde gece gözlemimiz, güneş gözlemimiz. Bu konuda yardımcı olacağım. Güneş patlamanı göreceğiz, güneş lekelerini göreceğiz. Satürn gözlemi yapacağız, ay gözlemi yapacağız, derin uzay gözlemi yapacağız.
Peki bu etkinliğe gelecek kişilerin bilgisi olmasa da olur mu?
Hepsi
Yani uzaya karşı bilgisi yok. Öğrenebilirler mi bir şey burada?
kesinlikle öğrenirler. Çünkü her yaşa uygun bir şekilde hazırlıyor hocalarımız. 7'den 77'ye şeklinde gökyüzünün anlatımlarıdır. Sunumlar aynı şekilde. Atölye çalışmalarımız aynı şekilde. Her yaşa uygundur.
Çocuklar için de atölyelerimiz var zaten. Burası da bizim sunum alanımız. Onu göstereyim hemen. Değerli hocamız da burada, Murat da burada. Murat hoş geldin.
Hoş bulduk.
İstersen kendini tanıt sonra.
Merhabalar, merhabalar. Ben Murat Esendemir. Asteria Space ve Gelecek Bilim'de olarak bu şenliği düzenledik ve çok keyifli, çok güzel bir başlangıç yapıyoruz. Şimdi de hocamızla birlikte sunum alanımızı düzenliyoruz.
Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyalım.
Ege Üniversitesi Astronomi ve Uzay Bilimleri Bölümünden Serdar Evren.
Hoş geldiniz.
Sağ olun. Keyifli bir 3 gün geçecek. Konuklarımızla birlikte olacağız. Astronominin bütün güzelliklerini herhalde birlikte yaşayacağız onlarla.
Şöyle bir soru geliyor hocam. Ben çok hakim değilim, bilmiyorum, çekiniyorum. Öğrenebilir miyim burada? Bilgili mi gelmek lazım? Bununla ilgili ne diyorsunuz?
Hiç bilgili gelmelerine gerek yok. Her şeyi burada öğrensinler. Çünkü yanlış bilgiyi düzeltmek daha zor oluyor. Bence sıfır bilgiyle gelmeleri çok daha iyi.
Çok mantıklı. O zaman herkesin gelebileceği, ortak öğrenebileceği bir etkinlik olacak. Sunumlarımıza siz hazırlanıyorsunuz muhtemelen. Ha, bunlar bizim konuklarımıza hediyelerimiz. Hoş geldiniz. Çadır alanına mı bakıyorsunuz? Ha, tamam. Bakın çadır alanları dolmak üzere. İnsanlar çadırlarını buralara kuruyorlar. 3 ağza, 3 burna, yüzü full. Çok sıcak. Karavan opsiyonları falan da var burada. Karavan da yapıyorlar. Mesela denize buradan biraz yürüyorsunuz. Çok uzak değil. 5 dakika falan sürüyor. Hemen deniz ayağınızın altında. Ben daha gidemedim. Katılımcılarımız gelmeye devam ediyor. Şimdi gidelim bakalım kaç kişi olduk, ne oluyor? Evet, yoğunluk başladı.
Astronomi binlerce yıl önce dönenceler bölgesinde kurulan uygarlıklarla ortaya çıktı. Bilim o şekilde ortaya çıktı.
Düz diyen var, dönmüyor diyen var. İnatla ya anlatıyoruz her türlü şeyi, dünya düz olamaz.
Şubat ayında güneşin arkasında kalan, doğrultusunda kalan takım yıldız kova takım yıldızıysa o tutulum düzleminde işte biz diyoruz ki kova takım yıldızı. Yani ben doğduğumda gökyüzünde işte kova takım yıldızını güneş gösteriyordu. Astronomi uzay bilimleri okurken şeyi çok alıyoruz. Astrolojiyle ilgileniyor musunuz? Hayır, bizler astronomide yıldızları inceleriz, gökyüzünü inceleriz, onların fiziğini inceleriz, iç yapısını inceleriz, işte yörünge hareketlerine bakarız ve bu gök cisimlerinin sizin üzerinizde bir hareket olup etkisi olup olmadığı tartışmayız bile.
Sonsuz uzaklıktaki bir yıldızın, adı bile geçmeyen bir yıldızın ya da bir gezegenin sizi etkilemesi mümkün değil.
Biz yer küre üzerinde 24 saatte dönüyoruz. Güneş kendi ekseni etrafında, ortalamadır bu. Biz bir gaz küresi olduğu için eş dönmez. Ekvator hızlı döner. Kutuplar biraz daha yavaş döner. Ortalaması 27 gün. İnternet sayfaları var. NASA'nın ya da diğer bazı ajansların. Onların sayfalarında bunların şiddetleri.
Türkiye Anadolu'ya geldikçe gökyüzünü evirdiği için eviren diyorlar ona. Ve eviren kelimesinde zaman içerisinde ismi düşerek evren kelimesi ortaya çıkıyor.
Inspiration 4 diye ilk defa içinde gerçek bir astronot bulunmayan, tamamen sivillerden oluşan bir görev Crew Dragon kapsülüyle 2021 yılıydı galiba, yanlış hatırlamıyorsam, uzaya gitti.
Parçalı tutulmayı yaşadık geçen senelerde. Halkalı tutulma ve tam tutulma.
Set bazen Horus'un bir gözünü kör ediyor. O zaman güneş tutulması oluyor. Eğer diğer gözünü kör ederse de ay tutulması oluyor.
mRNA teknolojisi. Bununla ilgili bir soru sorayım. Ama dürüst olun, yani çekinmeyin. Aşıların hiçbir şeye, özellikle bu Covid aşısının hiçbir şeye yaramadığını, içinde bir tuzak olabileceğini, bir çip de olabilir. Yani uçlarda da olabilir. Karşı gelen, saçma bulan kimler var aranızda?
Selam. Merhabalar Burak Hocam.
Ben korkuyorum. En son siz bakın, biz bir aileyiz.
Korkma.
Ben daha
Ne olursa olur, filtre olmazsa korkmamız gerekiyor. Ama bunlarla baktıktan sonra hiçbir tedirginliğimiz, korkumuz yok.
Sen bence tecrübelisin bu konuda ha?
Çok keyifli lekeleri göreceğiz. Yarın da patlamaları göreceğiz.
şu anda siz olmazsanız gerçekten olmazdık. Ben de ilk defa böyle bir etkinlikte bulunuyorum ve sizlerle bir araya geldiğim için çok mutluyum. Hatamız olduysa kendi adıma özellikle affola. Ama iyi ki varsınız. Çok kaliteli insanlar tanıdım. Teşekkür ediyorum size.
Merak etmeye, özellikle küçük kardeşlerime söylüyorum. Merak etmeye ve soru sormaya, araştırmaya, incelemeye, hayır bu böyle değil deyip kaynak gösteri başlatan Burak gibi hayatta hep kaynak göster demeye devam edelim. Tekrar tekrar teşekkürler. Çok sağ olun.
Bu konuşmayı yapabiliyorsam, burada sunumlar anlatabiliyorsam, teleskopla bakabiliyorsam, Profesör Doktor Serdar Evren için bir alkış ve katılım.
Bilim ve teknoloji iletişimcisi, değerli büyüğüm Hamdi Kellecioğlu'ya SpaceX'te bizi aydınlattı. Abi çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Bize verdiği destekler için ben Kubilay Hocama çok teşekkür ediyorum. Kubilay Akdemir. <laughs>